Selamlar. Jungle olarak oynanması en zor maçlardan birindeyiz. Çünkü baktığın zaman mid'in güvenli pick, bot lane'in güvenli bir pick. Hani mid ve bot lane'de oynayamayacaksın. Diana'nın en güçlü olduğu yön nedir? Botu oynaması. Neden? Çünkü E yeteneğiyle birlikte rahat bir şekilde botu oynayabiliyorsun. Ve bir skor değil iki skor üzerine yatıyorsun. Ki bu daha önemli. Bu yüzden zaten genelde top lane oynamıyoruz Diana'yla. Ama şu draftta tamamıyla işlevsiz gibi bir şey olacağız. Ya erken vurdum buna. Pasifimiz teknik kalmayacak yüksek ihtimal. Aynen. bir yirmi altının sonlarına doğru vurursan pasifist teknik kalabiliyor. Tam bir yirmi yedide vurursan yani sıfır nokta beş saniye kaybetmiş olursun gibi bir şey. Bir de Nocturne matchup'ı rezalet bir matchup'tır Diana için. Zaten sebebini tahmin edebilirsiniz. Birebiri çok fazla güçlü. Diana yakalarsa Diana kaçamaz Nocturne'dan. Hani sadece Zhonya ile kaçabilirsin. Ki bu maç ikinci eşya olarak garanti olarak Zhonya alacağız. Bot tahmin ettiğimiz gibi Prio kaybetti. Mesela bu maçta Nocturne ne yapması gerekiyor biliyor musun? üç kamp aldıktan sonra bana baskına gelmesi lazım. Çünkü bot Prio'su var. Yanında Karma'yı alıp benim ormana girdiği zaman benim bu oyunu oynama ihtimalim silinir. Bir de iyi bir oyuncuysa bana oyunu oynatmaz devamında da. Rotasyonlarımı tahmin edip sürekli karşıma çıkar. Ama E U S'te bu liglerde pek fazla invade durumu olmuyor ya. T R'de çok fazla invade durumu olur. T R'de hatta oynadığım her oyunda invade yiyordum. Çünkü Prio falan hiç dikkat etmeden, oyunu hiç analiz etmeden sadece hani olay aksiyon olsun diye invade atıyorlar T R'de. Ele fark etmiyor. Ama E U S'te öyle bir şey yok pek. Şuraya totem bırakacağım. Hiçbir şekilde hareket etmiyorum oraya. Hemen base. Nocturne topside sanırım. Karşılaşırdık şimdiye kadar. Bak oynama imkanım yok. Zaman kaybetmeden base atıyorum. Topside'miş bak. Kendisini burada gösterdi ve çok zaman kaybediyor şu anda. Şöyle pinkleyeyim. O da galiba Raptor başladı tek başına. Büyük minyon dalgası olduğu için topa bakmıyorum şu anda. Hani o wave'in birazcık azalması lazım. Eğer ki buraya bakmıyorsa direkt görmeyecektir. Pah, helal. Dash yeteneği olan bir ormancı olsaydı push'una yardım etmem gerekiyordu. Ama Nocturne kolay kolay gidip bunu kesemez. Ah lan. Ama güzel. Summoner yok şu anda. Üzerinde shutdown oluşacak. Bu bizim için çok iyi. Summoner'ı olmayan üzerinde shutdown oluşan bir Ezreal. Ben Void'leri aldım. Nocturne ise Ejder'i almış. İlk Ejder Hextech olduğu için rakip için daha iyi bu takas. Buraya hareket edebilir miyiz ya? Bu çocuğun manası az. Veigar gelmezse ben bunu yenerim. Gelmedi. Kafamı sıçra mı bakacaksın reis? Harbiden geliyor lan. Tam bıraktı takibi. Acaba wardlardan ne kadar kazandım şu ana kadar?
Geç combo attığım için az kalsın Garen ölüyordu. Canı ne kadar azalınca o kadar fazla hasar vuruyor ya ultisi. Onu unuttum bir an ya. Bu ne oluyor? Tamam, şimdi süper bir reset alıyoruz. Ama Nocturne benim ormanıma girmiş olabilir. Topside'da çok zaman geçirdim. Yetişemem oraya. Ya gitsem de mantıksız.
Not listen.
Hayatta kaldı zaten. Çok güzel. Nocturne takasına karşı Vel'Koz sıçrası. Nocturne benim kamplara da girmemiş. Hayır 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 hayır. Burası değil şimdi. Sıçratamadı.
Has been slain.
W yesem ölürdüm. Ki W ıskalamış aslında. Riske atmak istemedim. Bir de Veigar'ı tam olarak kamera açımdan dolayı göremiyordum ya. Onun da etkisi oldu tabii. Gereksiz stres oldu biraz.
No
O nasıl bir V S'ydi ya? Ejder vermek istemiyorum. Scuttle artı Void olmasına rağmen gitmeyeceğim buraya.
Embrace the night.
İlk Void'leri zaten almıştık. Hepsini almamıza gerek yok. Şu Ezreal'i artık kesmenin vakti geldi. Ama Ezreal'i kestirebilecek adam yok mesela bizde. Öyle bir problem var. Orta oyunda yalnız biz görüş alamayacağız. Soraka çünkü tek başına yürüyüp de böyle görüş alamaz bu takıma karşı. Amacım sadece görüş temizlemek. Gank atarsam Nocturne counter gank atarsa kötü şeyler olabilir. Bak topside'da da değil Nocturne. Garen kontrol etti. Void'de. Olaf'ın attığı klik vardı ya şuraya geri dönme. Oradan açığa çıktı. Oradan anlayabildik yani Nocturne'un Void'de olduğunu. Gördüğünüz gibi. Ufak bir boş zaman var. Karşı ormana bakıyoruz. Kampları yok ama timer'ları almış olduk. Çok iyi. Şu anda Ezreal shutdown alabiliriz. Biraz fazla geri çıkmış olabilir misiniz ya? Güzel. Çok geri çıktılar gel yaklaşmama rağmen. Skorların da bende kalması güzel oldu. Birazcık plaka alabiliriz burada. Lich Bane'im var ya, bayağı hasar atarım. Ayakkabımı bitirmeyeceğim. Çünkü ayakkabı aldığım zaman Zhonya'nın diğer eşyasını da alamayacağım. Kötü olacak. Direkt büyü direnci çekmiş. Nocturne büyü direnci çektiği zaman yani kolay kolay V S atamıyoruz. Ya zaten kolay kolay V S atamıyorduk. Büyü direnciyle birlikte direkt patlıyoruz. Kuleyi düşürmek üzereler. Kuleyi düşürürlerse Nocturne direkt ultiyle gelebilir. Bu mavi alabilecek vaktim vardır umarım. Bot dive'ından önce. Geri çıktı Nocturne. E öldü Soraka.
Follow no false light.
Ne yapıyorsun lan sen? Gelmiş burada totem temizliyor. Bir de niye bıraktık biz?
Embrace the night.
Galiba bunu alıyor. Aynen burada bak Nocturne. İzle ve gör.
Your team has destroyed a turret. Dominating.
Çok iyi. Void'i alalım. Resetlenmesin. Lan kimse tutmadı ya. Bir de ne kadar fazla kişi vurursa aslında o kadar iyi. Çünkü düz vuruşlar gözün hızlı bir şekilde resetlenmesini sağlıyor.
My eyes are open.
Yani alalım bunu da. Buradaki kamp alırsam da süper olacak. Mesela Master Yi, Viego tarzı şampiyonlar o yüzden hızlı alıyor vadiyi.
No longer.
Göz hızlı bir şekilde resetleniyor. Eskiden öyleydi. Hala öyledir herhalde. Abartıyor olabilir miyiz kral?
Bring down the sun.
Benim ultim yok. Soraka'nın ultisi yok. Biz burada bayağı boş yapıyoruz.
I cannot turn back.
Mesela şimdi hem Zhonya bitti. Ayakkabıyı da alıyorum. Bu kadar fazla güçlenecekken botta neden böyle flip hareketler yapayım değil mi? Pardon tapta. Hatırlatmada bulunmamışım ben. Bak bu kadar fazla hani videoları izleyip de keyif alıyorsan beğeni atmıyorsan çok ayıp ediyorsun. O beğeni at olur mu? Böyle birazcık şey gibi oldu ya pardon. <laughs> Emir verir gibi. Emir ver hoşuna gider. Nerede bu Nocturne? Bu tarafta değil. Botta.
An ally has been slain.
Yattı Smolder. Aa bize Smolder vardı.
An enemy has been slain.
Gel lan.
Godlike.
Nocturne ya ultisi yokken gelemez herhalde buraya. Aşağıya normalde Rift'i açabilirdim. Şu kuleyi almak için de gerek yok bence Rift'i. Önce bunu almak daha iyi. Kanka totemim var. Şu noktaya totem bırak bak. Mantıklı bir hamle olmaz mıydı sence?
An enemy has been slain.
Enteresan. Tuhaf oynayış. Tamam Rift'i buraya açalım. O nasıl bana tuttu ya? Bunu engelleyemiyorsunuz değil mi? Kafa atıyordur oraya. Vur oğlum. Nice. Karşı top side komple çıktı. Kurtu alamam. Ama şu Gromp'u alabilirim. Ya da hiç riske atmayayım. Herkes base attı ya. Nocturne ultiyle mesela yakalayabilir beni. Scuttle'ı sonraya bıraksaydım şu Gromp'u alabilirdim aslında ama.
Dusk approach.
Aa Nocturne sadece Merkür almış. Seri içine falan gitmedi. Tam sorun yok ya.
They leave choice.
Bensiz bir savaş var. Koşuyoruz bakalım. Ne yaşanıyor orada?
Ally has been slain.
Görüş yok. Artık var.
Totemleri temizleyelim.
An ally has been slain. Enemy double kill.
Daha önce yapabilirdim bunu. Ama Smolder bana doğru da kaçabilirdi. Ne alacağız? Rabadon mu? Rabadon gibi duruyor. Şu oyun Veigar'ın fed olmaması çok önemli bir şey biliyor musun? Eğer ki Veigar fed olsaydı Banshee almam gerekecekti. Ve Banshee beni bayağı bir geri atacaktı.
I will.
Resetimi almam gerekiyordu. Takıma katılamayacağım. Soraka'nın ultisi var.
Ally has been slain.
Şu an savaşa koşmam yerine burayı pushlamam gerekiyor. Buradaki kuleye baskı kurmam lazım. Bottan zaten bizimkiler devam edecek. Bak bota gitti Nocturne. Ben de buradaki kuleye atacağım.
An ally has been slain. Your team has destroyed a turret.
Biz şu anda daha kazançlıyız. Bir de buradan kamp bulursam Rabadon'u bitiririm.
They would not listen.
Koridoru da böyle bırakmayalım. on beş levelim. Rabadon'um bitti. Bayağı güçlü durumdayım. Baron'a dönebilirsin aslında. Go go Baron. Giremezler içeri. Bak Nocturne de çok uzakta. Yani hasarım var. Tekleyeceğiz bunu. Uzaktan görüş totemi de yok karşıda. Ulti ile de uçamaz. Aynen tekledik Baron'u. Karşı takımda hala M R yok ya. Mesela şimdi Shadow Flame alacağım. Karşıda M R varsa hiçlik lane'i alın. Oyunun bu aşamasında. Koş! Siz midden gidin, ben top side'dan gideyim. Yani oyunu bitirebilecek kadar zamanımız olmadığı için. Şu anki rune ve build'imin mantığını tamamıyla anlattığım bir video mevcut. O videoyu izlemediyseniz eğer mutlaka hani kartlara falan koyacağım muhtemelen. Bir bakın, göz atın. Çok faydası olabilir yani size.
Your team has destroyed a turret.
Daha fazla devam edemeyeceğiz işte. Şimdi base atacağız. Top'taki tier iki gitti. Mid'deki tier iki gitti. Şu an mesela bota gideceğiz. Bot'taki tier ikiyi alacağız. Aa. Boş ulti gelmiş. Hatta bizimkiler kesti. Sanırım Garen taşıyor benim olmadığım yerleri. Soraka da heal diyor ya. F F gelir birazdan.
Your team, your team has destroyed an inhibitor.
Tamam, iki inhibitor. Devam etmeli miyiz?
Your team has destroyed an inhibitor. Also rise.
Mejai'yi almayacağım. Şu an şu iksiri almak daha önemli. Mejai'dense. Zaten oyun bitiyor. Son fight olacak.
Legendary.
Gel. Meh. yirmi altı L P mi? Bayağı az geldi ya. Daha fazla gelmesi gerekiyordu normalde. Kısa ve öz maç oldu. İzlediğiniz için teşekkürler millet. Hadi görüşürüz, bay bay.